Evet, basit bir if else uygulaması yapıyoruz. Uygulamamız bu. Şu anda bakın, notumuz 60'tan küçükse kaldınız, büyükse geçtiniz yazacak. Dolayısıyla şu an biz 50 yazmışız. Bakın, çalıştırıyoruz. Yükleme yapıyoruz. Yüklememiz derleniyor. Programımız bu. Derleniyor. Çalışma derleniyor. Derleniyor. Derlemeyi buradan tabii takip ediyoruz. Şu anda derleme tamamlandı ve seri ekranımızı, seri portumuzu buradan açtık ve bekliyoruz. Evet, kaldınız diye yazdı. Şimdi bu notumuzu mesela 60'ın üzerinde, şey 50'nin, evet 60'ın üzerinde 70 yazalım. 70 yazdık. Bir daha yükleme yaptık. Derleme oldu. Tamam, yükleme tamamlandı. Şimdi ne yazması lazım? Bakıyoruz seri ekranımıza, seri portumuza geçtiniz yazdı bu sefer. Gördük mü? Der. Basit bir şekilde efendim if else ise değilse uygulamasını yapmış olduk.